Herkese merhaba, ben Cihan Apaygın. Bugün sizlerle tek tur saldırılar bölümüne dev kullanacağız arkadaşlar. Bugün konumuz dev. 36 tane 4. seviye devimiz var arkadaşlar. Devimizin seviyesine baktığımızda özelliklerinde saniye başına hasarı 24, isabet puanı 520 arkadaşlar. Maliyeti de 1750 iksir. İlk önce arkadaşlar saldır eşleşme bula basalım ve kendimize bir eş bulalım arkadaşlar. Bunu geçelim. Bunu da geçelim. Bunu geçelim mi? Aynı seviyede arkadaşlar zaten. Köy binası da aynı. Şuraya bir tane dev bırakalım. Gördüğünüz gibi burada kız da varmış. Şöyle yapacağız. Onunu buradan salacağım. Onunu buradan salacağım. Buradan da bir 10 salarız. Kalanını da ortadan. Buradan bir 10. Evet. Şuradan da. Buradan da kalanını salalım. Şuraya bir tane ağırlık verelim. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Şuraya bir tane sağlık lazım. Şuraya da bir tane öfke büyüsü. Şu an bir arkadaşlar bir zarar veremedi. Çok bir zarar olmadı köye. Bekleyelim bakalım. Ve o keşke şuradaki öfke büyüsünü kullanmasaydım da buraya atsaydım. Onu da yanlışlıkla kullandım zaten. Oradakiler zaten hallettiler, harcadılar. Hadi dayan. Yok. Öldü, öldü. Evet arkadaşlar, devin kuvvetini gördük. Dördüncü seviye bir köy deviniz varsa böyle bir şey oluyor sonuçta. Evet arkadaşlar, bu bölümden diyeceklerim bu kadar. Lütfen beğenme ya da beğenmeme bölümlerini kullanın. Bunlar çok lazım oluyor. Bir de Clash of Clans Evi kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.